Yani güzel bir gün okula gideceğim. Ama okulun en yaramaz çocuğu hocam. <laughs> Okulun en yaramaz çocuğu ben hocam. Hocam biraz hızlı sürün.
Aslında ben de gelebilirim ya, durumuna bağlı.
Gel gel. Aha.
Geleyim mi?
İyi.
Bak Ömer, sonradan şu
Kaçmam lazım. Ha ha. Nom nom.
Ömer videoyu durdursana.
Şey. Hocam ben cips aldım. Cips. Nom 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 nom. Nom nom nom. Oo, çok güzel bir cips hocam. Nom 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 hocam. Hocam burası mı sınıf? Hocam bu sınıf mı? Hocam çok güzel bir nom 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 nom. Nom nom nom. Nom nom nom. Nom nom nom. Arkadaşım Mert nerede lan acaba? Hocam, hocam, ee, çok mutluyum. Hocam. Ben fen hocası. Tamam hocam, hadi fen anlatın. Hadi. Üf, cipsten diyorum ki acaba çaktırmadan yesem mi? Yam yam. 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 Gel mi? Işık enerji midir? Ee, ışık enerji midir? Şimdi hocam. Işık enerji mi? Yok değil. Bence değil hocam. Çünkü ben çok yaramazım ve doğru cevabı yanlış demem lazım. Çünkü sınıfta kalmak için, ondan sonra sınıfta kalmak için de ses enerji midir? Alakası var. Yok hocam. Hocam kesinlikle kitaptan kopya çekmiyorum. Hocam, hocam değildir değildir. Bence değildir. Yanlış. Bahane. Hocam ben dünyanın en yaramaz öğrencisi olduğum için bu soruya yanlış cevap vermem lazım. Lan ne vuruyorsun? Aa! Aa, ne vuruyorsun? Beni niye bayılttın? Al sana. Lan bilerek yanlış cevap vermiştim. Zil çaldı. Aa, kaçmam lazım boca. Manyak mı acaba? Ee, kaç kaç kaç. He? Kaçmam lazım. Arkadaşım Mert bugün gelmedi okula. Ben de ben de kaçıyorum. Hocam.
Ama yarın gelecekmiş arkadaşım.
Ama yarın gelecekmiş. Ee, işte bu. Ye dolabım. Ye. Hocam çok mutluyum. Nom nom nom. Şimdi hocadan gizli sınıftan kaçmam lazım. Ders başladı. Hayır başlamasın.
Tamam, ders başlamış. No. No. Hocam, hocam tamam tamam ya. Tamam. Ya tamam hocam ya. Hocam siz de vurmayın. Lütfen. Allah hakkında. Burada saklanabilirim. Matematik hocası mı? Matematik mi? Matematik kaç? Hey! Kaç? Kaç? Kaç matematik mi? Matematikte kaçarım hocam ben. Hocam ben dolabın içine girmek istiyorum. Dolabın içine girmem. Dolabın içine girdim hocam. Hocam yardım edin. Aa! Aa hocam. Hocam niye kapı açtınız? Aa nereye gidiyoruz? Hocam kapağı nasıl açmayı becerdiniz? Aa niye buraya oturuyorum? Tamam oturdum. No. iki artı iki. iki artı iki hocam. Hocam dört. iki artı iki dört hocam. Samet öğretmen. Hocam bu da yanlış derseniz yani. Allah Allah. Abuzer derin yani. Aferin. Yeah.
Mert kanka R P'niz ne zaman biter?
Bilmiyorum. Yeah. sekiz. Ne? Lan bu ne? sekiz çarpı yüz yirmi beş. Tamam. sekiz kere bir sekiz. Artık hoca benim. Hi hi. Hoca benim. Tamam. Yam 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 yam. He, müdüre mi? Lan ne müdürü ya? Müdüre e, müdüre gerek yoktu ya. Tut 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 tut. Aa geldi. Atıldın mı? Tamam hocam. Tamam hocam tamam.
Koş müdüre okulun.
Tamam hocam tamam ya. Hocam tamam sınıfa giriyorum, hiçbir şey yok ya.
Utanından bir yaş.
Defol git mi? Hocam siz kimsiniz?
Kanka senin boyun kaç? En, en küçük mü?
Yok altı.
Dur geliyorum.
Hocam siz kimsiniz?
Sen ben o senin annen.
Hocam sizi çekiçle vururum. Hocam kimsiniz?
Kardeşim.
Hocam beni kovamazsınız buradan.
Hocam, hocam okula geç gelmiş.
Aa, hocayı bayılttım kanka, serbestsiz. Lan hoca canlandı. Ah manyak. Kanka beni kurtar. Hocam kafan anı sizi. Beni bırakın.
Bana yıkıldın.
Ben sapım lan. Kırarım lan bu otobüsü. Gel lan buraya. Kimsiniz lan? Öyle bana karışamazsınız. Mert. Kanka serbestsiz galiba. Sıldın. Atılmadın lan. İnsene vurarım lan. Hocam sizi döverim. Hocam döverim sizi. Atamazsın. Atamazsın lan. Sana vurarım böyle. Mert kanka hocaya saldırıyoruz. Hazır mısın? Üç.
Hayır.
Yo.
Sen?
Sen gel Mert. Ben gidiyorum. Aha ben serbestim. Ha ha ha. Sen ders işleyeceksin. Ben de gideceğim. Evde bilgisayar oynayacağım.
Ömer atıldı mı?
Ne yapayım? Şimdi veli olarak geleceğim. Sen hayırdır sor bana soru sormak.
Sen chatten okuyorsun değil mi?
Sen kimsin? Hocam. Sen kimsin lan? Seni burada gebertirim bak.
Kaan sen kimin sen kimin velisisin? Onu bir söylesene.
Kendimin. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin benim oğlumu okuldan atarsın?
Manyak bir.
Gel lan buraya. Manyak. Gel lan. Sen kimsin lan benim oğlumu okuldan atarsın lan?
Dur dur.
Gel sen de. Mert gel kanka. Sen kimsin lan?
Seni babama söyleyeceğim yazdım.
Kimi?
Şeyi, hocayı.
Samet'i mi? Sen kimsin? Sen hayırdır? Keko musunuz? Evet. Kekoyuz lan biz. Gel lan buraya. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan benim?
Seni. Bak gel lan buraya.
Kardeşim sen hayırdır diye baskı yapacak.
Sen de
Ben de veli oldum zaten.
gel lan buraya. Sen kimsin lan benim oğlumu okuldan atarsın lan? Seni geber.
Sen neredesiniz ki?
Deli meli değilim. A V M A V M ile seni gebertirim. Gel lan buraya. Sen kimsin lan benim oğlumu okuldan atarsın? Hey be. He, sen kimsin lan?
O kim söyleyeyim mi sensin?
Sen kimsin? Gel lan buraya sen. Gel lan. İsmi de Abuzer. Kesinlikle sana. Gel lan buraya. Ben deli meli değilim. E bomba bombayla benim bayıltacaksın. Gerizekalı.
Bomba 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 bomba.
Gerizekalı sen kimsin? Beni bombayla mı? Gel lan. Gel lan gel. Ye geldim. Aa bak bomban yok oldu. Aa bomban yok oldu.
Nerede kanka?
Ee.
Kaç neredesiniz ki?
Kanka biz baya uzaklardayız. Çiftliğin oralardayız. Öl. Ölmem lan. Ölmem seni.
Çiftlikte misiniz?
Kanka at, at yerinin oradayız.
Oraya ben trambolinle geliyorum.
At yerinin.
Evet trambolinle geliyorum. Kanka değil mi? Biz kesinlikle veli değiliz.
<clears throat>
Ömer.
Değil mi? Kesinlikle.
Kesinlikle biz veli değiliz.
Gel lan buraya.
Ben çiftlik evinde misiniz?
Yok kanka biz bayağı uzaktayız. Öl öl.
Siz Mahmut'un evindesiniz.
Hı? Öl öl. Gel lan.
I am a coconut.
Ben manyak.
I am a coconut. Lan neredesiniz ha? I am a not. Neredesiniz kanka?
Aa, sana yumruk atacağım.
Lan neredesiniz? Neredesiniz?
Bayağı uzakta biz biz. Kanka at yeri var ya.
Ya oğlum çiftlik evinde yoksunuz.
At yeri. Okulun arkasındayız.
Aferin.
Okulun arkası, okulun arkası.
Okulun arkası mı?
Evet. Oralardayız. Orada bulursun. Kırmızı motor falan var.
Allah! Eşekle kovalıyorum lan.
<laughs>
Ya Allah! Ya Allah! Hücum!
Ucum var.
Ömer atla koşuyorum.
Gel lan buraya. Ben dağa tırmanıyoruz biz. Dağa tırmanıyoruz.
Lan hangi dağdasınız siz? Neredesiniz oğlum? Okulun arkasına da geldim yoksunuz.
Şimdi. Kanka biz dağa tırmanıyoruz baya.
Şu dağ mı? Hayır, burası yazan dağ mı?
Gördüm seni. Gördüm seni. Zıplıyorum.
Neredesin?
Burada.
Ömer ben şu drone olan yere çıktım. Seni oradan gözetleyeceğim.
Samet nerede?
Asıl sen neredesin?
Ben yanına geliyorum. Ha ha ha. Bak gülme oğlum. Seni görüyorum. Mert seni gördüm. Samet'i de gördüm.
Yanıma gel.
Samet'i gördüm lan, sen kimsin bana bomba fırlatıyorsun?
Burada bomba sesleri geliyor.
İşte onu Samet fırlatıyor ve Samet senin orada.
Aa.
Bak kaçıyor. Korku.
Ben de geliyorum onun peşinden. Lan nasıl alınıyor bu? Ah.
Lan ben alamadım. Mert nasıl alıyorsunuz? Mert neredesin? Seni gördüm.
Lan yok hoca yok.
Evet hocam.
Hocanın ağzına sıçacağım.
Hı.
Lan yok ki. Ömer herhalde zıpladı.
Bence biliyor musun? Hı?
Herhalde zıpladı.
Bence de. Acaba nereye sığındı?
Zıplayak mı?
Ama buralarda olmalı.
Gel suya zıplayak. Ben zıpladım.
Ben de şöyle zıplayayım.
Gördüm seni.
Evet.
Ben silah ben silah alacağım ama silahı değiştireceğim yani.
Aa, ben de şunu değiştireyim dur.
Elimdeki silahın rengini falan değiştireceğim.
Mert kanka ben sen gemiye bak, ben şu eve bakıyorum. Ha ha ha.
Ben ikimiz de gemiye bakalım.
Bekle ben şu eve bakıyorum. Lan. Neredesin oğlum? Oo, seni gördüm. Gördüm lan seni. Samet. Beni, beni takip et.
Ben onu gördüm, ben de... Aa ben de onu gördüm.
Sen kimsin lan? Benden kaçışın yok oğlum. <laughs> Biz orduyuz lan.
Ben ben. V I P aldım da bunun peşinden şeyle koşmaz mıyım?
Sen nereye gidiyorsun? Bombadan etkilenmiyoruz lan biz. Biz ölümsüzüz lan. <laughs> Var mı lan? <laughs>
Lan ne oluyor?
Durun, durun diyor.
Hayır. Hayırdır. Hayırdır oğlum. Mert kovala.
Dur. Geliyorum. Basıyorum.
Şimdi bunu mu?
Arabayla dalıyorum. Kanka ben.
Bak şimdi.
Benim arabaya atla. Oo, gidiyordum.
Bak senin kafanı nişan alırım.
Al. Hayır, arabadan indi şerefsiz.
Nerede? Mert kanka çabuk.
Arabama bin ha, çabuk çabuk.
Kanka bu arabada. Acaba şimdi nerede?
Acaba ya yok ya, acaba nerede? Kesinlikle şu anda görmüyorum. Aga geliyor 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 dağın üstünde duruyor.
Ben de gördüm gördüm. Vallahi gördüm.
Dağın üstünde var. Bas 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 arabayla bas ağzını.
Hayırdır biz geliyoruz lan.
O da ben çocuğun yanına gidiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Lan niye öyle diyorsun?
<laughs> Şaka yaptım lan, şaka. Evet, buradan seviliyorsun kardeşim ama seni bu şimdilik burada öldürdüm.
Lan.
Ay yanına coconut. Ananı koş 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 koş.
Koş koş koş. Bak korkak.
Hayır hayır duymuyor. Oh.
Oğlum ben mi alamıyorum? Ha aldım.
Birincisini atlayayım.
Gel lan buraya. Oğlum hani biz çocukluk ben ne ara bir veli olduk. Oğlum oğlumu okutmam kovmasaydım lan o zaman.
Şu anda müdür bir, bir türlü durmuyor ki zıplamıyor. Zıpladı mı?
Evet zıpladı. Buraları zıpladı.
Nerede?
Bilmiyorum.
Kamerayı küçültüp de bakayım mı? Ananı gördüm.
Şöyle silahımı değiştireyim.
Bu da bu kızmış.
Senin ya. Mert silahı nasıl sıkar ya?
Kanka gel şey binek.
He, metro mu?
Oradan belki bulabilirim. Metroya binek.
Mert aklımda çok hain bir plan var. Neyse.
Benimle.
Koş koş.
Kanka krallık yerine git.
Ben de oraya gittim.
Dur.
Tamam, krallıkta bir bakak, belki krallık yerindedir. Krallık yerinde yoksa.
Tamam.
Tamam. Burada mı? Yok. Gel aşağı hemen çıkalım.
Mert kanka bekle. Mert kanka. Mert.
Ne oldu?
Bekle şurada üstümü çıkart. Tamam oldu.
Adamsın. Adam üstünü çıkardı ama değil mi?
<laughs> Tamam.
Gel.
Nereye?
Ben, ben üstümü giyeceğim dur. Dur oğlum takım elbise giy şimdi, tövbe tövbe kızlar falan.
Vallahi. Ya da oğlum bunu giyek değil mi? Güzelmiş bu.
Ya bu ya. He o tişört, o tişört mü diyor kanka, o tişört şeyde olacak. Bu.
Aha. Ne? Ne diyor oğlum bu bize bir şeyler diyor. Bak ben bunu gebertirim ha. Bak kanka bu A V M'yi görüyor mu?
Evet.
İşte onun kafasına yediririm bu mermisini.
Hı, tövbe tövbe. Kardeşim kasları çıkartınca da bir güzel gözüküyoruz ya. Gören sapık sanacak şimdi, tövbe.
Mert maskeyi çıkartayım mı?
Çıkar. Gerçek yüzünü görüşürüz.
Hı. Kanka nasıl? He?
Evet.
He?
O iyi kardeşim, bu, sen, bu yüz sende var mı?
Yo, Brookhaven'da tak.
yüz elli dokuz mu ne? Dur dur bir dur.
Mert kanka gel. Ne? Bunu mu takacaksın?
Hı hı.
Ben de mi takayım? Hangisi? Evet kanka hazırız. Mert gel.
Mutlaka gel gel. Gel gidelim. Ne?
Nereye gideceğiz?
Dağlara gidelim şey ya, böyle ağaç falan var ya.
Tamam.
Kaçtım ha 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 yazıyor. Şerefsiz sen kaçtın.
Kaçtım ha ha. Kimden kaçıyorsun lan? İyice güçlendik şu anda biz ve uçuyoruz.
Evet.
Bitir videoyu.
Kanka şeye gidelim. Şeye gidelim.
Seni bulak. Seni bulak. Tamam çok anne çok az kaldı. Şu an video çekiyorum. Park. Park gel diyor.
Park mı gel?
Park gel. Kanka hadi parka gidiyoruz.
Ben parka uça uça gideceğim. Vazgeçtim.
Videoyu bitirin videoyu. Bekle parka gelelim kanka. Seninle bir ödeşmemiz var.
Kanka yarına katımı dayandım, koşuyorum.
Hmm, bitirin videoyu.
İsmini böyle.
Doğru mu yani?
Gördüm seni. Gel kanka. Video bitecek, hazır mısın?
Video bir çekelim, biz oynamaya devam edeceğiz.
Bitiriyorum.
Neredesiniz oğlum?
Parktayız. Binalara bas. Evet arkadaşlar, bugünkü R P'mizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, bu arada şey
Lan park yok.
hani neyse siz Mert'e bakmayın arkadaşlar.
<laughs> Vallahi bulamıyorum lan.
Ee, siz kaç dakika oldu video diyor. yirmi iki dakika. yirmi iki.
Oğlum yok yok.
Binalara bas. Seni görüyorum ben. Evet gel videoyu bitiriyoruz.
Hı. Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz
Arkadaşlar eşeğin ismini boş verin. O eşeğin ismi gerçek isim değil.
<laughs> senin ya. Allah aşkına koya koya onu mu koydun? Git otuz bir koy.
Dur dur değişti.
otuz bir koy oğlum. O zaman. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Oy dört yüz abone.
Ne oldu ya?
Lan at uçuyor. dört yüz abone için teşekkür ederiz. Bay bay.